Sofranıza katkısız doğal ve taptaze. Olea, doğal olarak.
Merhaba sevgili Bedenimizin Şifreleri izleyicileri. Bugün e, kıymetli cerrah arkadaşımız Doktor Alkan Küçük'le birlikteyiz. Alkancığım merhaba. Bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Merhaba abi.
Bugün seninle e, safra kesesinin şifrelerini konuşacağız.
Teşekkür ederim. Ne güzel.
İnsanlarımıza e, safra kesesini anlatmaya çalışacağız. Onun hakkında bazı tüyolar vereceğiz. E, Engin Feyzi'nden faydalanacağız yani.
Teşekkür ederim.
Ve hemen ilk soruma geçiyorum. Safra kesesi nerededir?
Evet, e, öncelikle teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
He.
Sağ olun. E, safra kesesi e, bizim toplumumuzda çok sık karşılaştığımız, e, bizi şiddetli karın ağrılarıyla hastaneye düşüren bir hastalığa yol açan bir organımız. E, safra kesesi karnımızın sağ üst tarafındadır. Burada karaciğerin alt tarafında e, yerleşmektedir. Etrafında işte kalın bağırsak, mide, on iki parmak bağırsağı bulunur. E, işlev olarak aslında sindirim sisteminin bir parçasıdır. Özellikle yağ sindiriminde görev alır ve e, yediğimiz gıdalardaki ağır gıdalardaki yağları ve e, yeşil çiğ sebzedeki ememediğimiz e, Lifleri parçalar.
Yani işe yarayışı e, daha ziyade böyle bu e, enzimatik özellikleridir.
Evet. Evet.
Evet. Başka ne özellikleri var işe? Ne?
Başka şöyle, aslında bu fonksiyonu sağlaması için karaciğerin atık deposudur. Ee, basitçe has-, e, halkımızın anlayacağı lisanda yaparsak.
Yani karaciğerin at, atıklarını orada toplar.
Evet, karaciğer yediğimiz, sindirdiğimiz bütün gıdaları e, karaciğere gelir, orada depolanır, birçok metabolik e, tepkimeden geçer. İhtiyacımız olanı tekrar kana karıştırır. İhtiyacı olmayan, fazla olan, istemediği e, atıkları diyelim artık safra kesesine gönderir. Safra kesesinden on iki parmak bağırsağına boşalır ve sindirime yardımcı olur. İstenmeyen kısım da zaten sistemle birlikte boşaltıma gidiyor.
Evet. Tamam Alkan da safra kesesini ameliyatlarla zaman zaman çıkartıyorsunuz.
Evet.
O zaman bu işi kim yapıyor? Nasıl oluyor bu iş?
Şöyle atık deposudur diye e, söyledim. E, bu safra kesesi evin su deposu gibidir. Karaciğer safra üretmeye devam eder. Ana hattan su gelmeye devam eder. Çeşmeyi açtığımızda depoda su varsa daha güçlü gelir. Eskiden bizim ülkemizde su sorunu vardı. Salı perşembe su verilirdi. Ee, Salı perşembe çamaşır yıkardık.
Güzel örnek.
<laughs> Evi yıkar, temizlerdik.
Evet.
Safra kesesini aldığımızda evin su deposu yoktur. Ama ana hattan halen daha safra üretimi olduğu için sindirim halen daha devam eder.
Yani safra hastalıklarında ama hemen safra kesesini almıyoruz değil mi? Başka tedaviler de var.
Var. Yani şöyle, e, safra kesesinin hastalıklarından bir.
Tabii. Yani mesela en sık gördüğümüz hastalıklar nelerdir?
E, şimdi en sık gördüğümüz safra kesesinde taş olmasıdır.
Hı hı.
E, onun dışında polipler, et benleri gibi e, çıkıntılar olabilir. E, bunlar bizim en sık karşılaştığımız safra kesesi hastalıklardır. Allah kimseye vermesin. Kanserlerimiz de vardır maalesef. Onlar için de ameliyat gereklidir. Şimdi safra kesesindeki taşları aslında bizim e, en sık karşılaştığımız, en çok başımızı ağrıtan, toplumumuzda çok sık olan.
Hı hı. En çok orada görülür. Kaç tane taş var içinde, büyük mü küçük mü değil mi? Hep onlar konuşulur halk arasında.
Evet, aynen.
Evet.
Şimdi su deposundan başladık. Su deposu örneğinden devam edelim. Bir e, yoğun sıvıyı bir göllenme şeklinde beklettiğimiz zaman daha ağır olan moleküller aşağı doğru çöker, çamurlaşma yapar. Bu çamurlaşma da zaman içerisinde birleşip taşlaşmaya döner.
Hı.
Aslında en sık bizim karşılaştığımız safra taşının sebebi de kolesteroldür.
Olma sebebi.
Kolesterol yüksekliği ve kolesterolün karaciğerden atılma sürecindeki safradaki depolanma sürecinde kolesterol taşları olur. İşte bazen kalsiyum taşları, kireç taşları vardır, daha farklı taşlar da vardır ama en sık bizim karşılaştığımız bizim toplumda kolesterol taşları gibidir.
E, bu taşlar oluştuğu zaman ben hastalarıma hep şu örneği veririm. Safra kesenizde bir taş olduğu zaman ağrı vermez. Ama her yemek yediğinizde avucunuza bir tane köşeli bir taş alın ve sıkın. Sıktığınız zaman bir ağrı vermez ama bir rahatsızlık hissi oluşturur. Burada bir rahatsızlık hissi, hazımsızlık, şişkinlik yapar. Bu taşı orada sadece taşı alsak olmaz mı hocam diye bana çok sık soru gelir. Şimdi burada aslında esas mekanizma ilk başta anlattığım orada safranın göllenmesi. Demek ki safra kesesi tam olarak boşalamıyor. O yüzden orada bir taşlaşma oluşuyor. Biz sadece taşı aldığımız zaman daha sonra tekrar bir taş oluşacak. O yüzden biz bu taş sorununu tamamen ortadan kaldırmak için safra kesesini ameliyat ediyoruz. Aslında artık hasta olan safra kesesidir. Taş sonuçtur.
Anladım.
O yüzden biz safra kesesini almak zorundayız.
Peki e, safrada bu taşın oluşmaması için kolesterolsüz gıdalar falan mı? Yoksa yani bu daha başka şeye mi bağlıdır bir de yani?
Yani şöyle aslında istediğiniz kadar düzgün beslenin. E, gene de safra taşının oluşması biraz da genetik ve yapısal e, altyapısı var.
Genetik. Hı.
Açıkçası kitaplarda da kesin şu sebepten dolayıdır oluşuyordur diye bir cümle geçmez kitaplarımızda. Birçok multifaktöriyel e, durumlardan dolayı.
Bir de safra kesesiyle sarılığın etki şeyi var.
Evet.
Ee, bir tam benz ilişkisi var daha doğrusu.
Evet. İlişkimiz var.
Onu da bir anlat bize istersen.
Evet. Tamam. Şimdi bu gene safra kesesindeki taştayız. Safra kesesindeki taş e, kesede oluştu. Bu kesede oluştuktan sonra yemek yediğimiz zaman safra kesesi büzülerek içeriğini boşaltır. O büzülme esnasında o taş kanaldan düşüp ana kanalı tıkarsa o ana kanalda tıkanıklık bu sefer karaciğeri ve pankreası e, akıntısını engeller. Bu sefer de karaciğerin atık sistemi tıkandığı için karaciğerin enzimleri yükselir, sarılık olur. Bu bulaşıcı bir sarılık değildir. Hep en sık karşılaştığımız soru.
Evet.
Bulaşıcı bir sarılık değildir. Bu tamamen karaciğerin atıklarını atamamasından dolayı vücutta birikmesine bağlıdır. Burada çok daha farklı bir tablo oluşur. Bu koledok dediğimiz ana kanalın tıkanmasıdır. Buna E R C P denen bir işlem yapmak gerekir. E R C P, endoskopik retrograd kolangiopankreatikografi açılımı.
Hı hı.
Şimdi bu E R C P'yi yapmak için e, sağ olsun ülkemizde yok.
Ben ameliyata geliyorsun galiba. Yani pardon, tamam o zaman devam et o zaman.
Yok.
Ben çünkü şeyi biraz sonra başka ameliyatla ilgili başka soracaksınız.
<laughs>
Devam edelim. Tamam.
E R C P'yi anlatacağım burada.
O zaman şöyle diyelim.
Tamam.
Ee, madem ki onu şeyi anlatıyorsun. Yani e, koledok kanalından taşı alınmasını anlatacak.
Koledoktaki kanalındaki taşı anlatayım.
Tamam, onu anlat, sonra ameliyata geçelim.
Tamam. E R C P'de ağızdan kamerayla giriliyor. Özel bir kamera sistemi var. Yan görüşlü kamera. Duodenoskop denir. Onunla birlikte on iki parmak bağırsağına giriliyor. Orada kanalın ağzı görülüyor. Orası kesiliyor. Oradan kanalın içerisine girip e, görüntüleme yapılıp oradan da taş çıkarılıp alıyor.
Alınıyor.
E, özellikli bir işlem olduğu için ülkede e, üç dört kişi var bu işlemi yapan. Ee, sağ olsunlar bizi hastalarımız için güzel, faydalı yardımları dokunuyorlar.
Yardımcı oluyor. Peki ee, yani şimdi E R C P hiç olmayan bir soru geldi aklıma.
Evet.
Yani mesela bu taş neticede bünye bunu yapacak.
Evet.
E, safra kesesinin tekrar yap, yap, yap yani sen E R C P'yi yapsan bile tekrar taş olabilir ama değil mi?
Evet. Şimdi evet, yani aslında ilk başta anlattım bunu.
Evet.
Safra kesesi hastadır. Safranın kendi içeriğinde bir yoğunluk farkı var artık. O yüzden taş bir şekilde oluşuyor. O yüzden biz
Yani E R C P kesin çözüm değil ama hastalığın.
değil. E R C P sadece koledok dediğimiz ana kanaldaki tıkanıklığı açar ve onu giderir.
Evet, onu, o, o andaki o şeyi evet. Evet. Ee, ama bazen ameliyat sonrası da bir E R C P yapıyorsunuz.
Evet.
Yani safra kesesini çıkardıktan sonra da değil mi?
Evet.
Ya orada bir taş kaldığı için herhalde değil mi?
Evet. Yani şöyle, e, bazen işte bu safra taşları iltihaplanır. Kolesistit dediğimiz tablo gelişir.
Hı hı.
En sık bize hastaların geliş sebebi aslında taştan dolayı iltihaptır.
Evet.
Orada o taşın oradaki tahrişine bağlı olarak safrada e, taş çizikler oluşturur, şey yapar. Burada bir enfeksiyon oluşur. Buna bağlı olarak da bir kolesistit hali, iltihaplanma oluşur. Safra kesesi şişer. Bu tabloyu biz antibiyotikle kurutuyoruz veya acil ameliyat yapmak zorunda kalıyoruz. Bu süreç içerisinde bazen kanala küçük küçük taşlar düşebiliyor. Bu küçük küçük taşlar biz safra kesesini alsak bile kanalda küçük taşlar olarak kalabiliyor. Bazen ameliyatı yaparız, safrayı çıkarırız. Hastanın iki üç gün sonra halen daha ağrıları geçmez. E, sancıları vardır. M R çekilir. M R'la tanı konabilir. Girişim yapmadan. Safra kanalını görüntüleriz. İçerisinde taşı gördüğümüz zaman E R C P ihtiyacı doyar. Artı safra kesesini aldık. Ben şu an otuz yedi yaşındayım. Ben şimdi inşallah olmaz. <laughs> E, safra kesesinde taşım oldu. Ameliyat oldum. Benim önümde daha bir elli yıllık bir yaşam beklentisi var diyelim. Her yıl bu ana safra kanalı safra kesesi olmadığı için kendini vücut adapte eder. Her yıl ortalama bir milimetre genişler.
Genişler.
Böylece yıllar içerisinde çok daha geniş bir koledoğumuz olur.
Bir nevi bir yeni safra kesesi olur.
Evet, geniş bir safra şeyimiz olur.
Evet.
yetmiş yaşına, seksen yaşına geldiğimde orada bir e, genişlemiş safra kanalım var. Yine orada safra göllenmeye başlayacak veya yapısal olarak benim saframda sıkıntı var. on yıl sonra veya beş yıl sonra o kanalın içerisinde de taş oluşacak.
Hmm.
Bu da primer taştır. Bunun çaresi E R C P'dir.
Anladım.
Bu E R C P'de dediğim gibi o kanalı hafif kesip genişletip içine giriyoruz. Kanalı kesip genişlettiğimiz zaman orada taş oluşsa bile kanala düşeceği için ilerleyen zamanda ondan sonraki tekrarlayan taşların olmamasını bekleriz ama yine de hastalık yoktur, hasta vardır.
Çok güzel. Evet, hastalık yoktur, hasta vardır. Doğru.
Evet.
Ee, peki, ee, Bir safra kesesi hastanın ameliyat öncesi, ameliyat sırası, ameliyat sonrası dikkat etmesi gereken şeyler.
Şimdi e, özellikle safra kesesinde taşı gördük biz hastada. Biz ameliyat olması gerektiğini söyledik ve ya e, check-up'lara gitmiştir, ultrason çekildi, spontan saptanan taşı vardır.
Hı hı.
Ya da iltihaplanmış bir safra kesesinden dolayı hastaneye yattı, antibiyotik aldı, işte anti iltihabı kurutup ameliyat olacaktır. Bu süreçte hastaya bizim önereceğimiz en önemli şey diyetine dikkat etmesi. Ama bu safra kesesinin diyeti biraz özel bir diyettir. Ama ilk başta da söyledim. Safra kesesi özellikle yağlı besinlerin sindiriminde ve yediğimiz sebzelerdeki liflerin parçalanmasında görev alır. Bu sindirim sisteminde bunları uzaklaştırırsak safra kesesinin çalışmasını azaltırız. Böylece safra istirahat etmiş olur. Ee, özellikle bizim en çok uyardığımız çikolata, yumurta, yeşil çiğ sebze ve ağır yağlı kızartma, hayvansal yağlar kesinlikle önerilmez.
Evet.
Bunlardan uzak beslendiği zaman hasta, yemeği yediği zaman safra kesesi çok yağlı bir yemeği sindirmek için aşırı bir çalışmaz. Sadece bir kısmını boşaltır. Böylece taş sıkıştırılmaz. Taşın kanala düşme ihtimali daha az olur. O rahatsızlık hissi, şişkinlik hissi belli bir süre daha azalır.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Peki son sorum. Ee, son sorum e, efsaneler.
Evet.
Ee, safra kesesinde, kesesi hakkında halkımızın doğru bildiği yahut yanlış bil, doğru bildiği yanlışlar, yanlış bildiği doğrular.
Evet. Ee, yani aslında konuşurken çok anlattık. İşte safra kesesini e, almayalım, sadece taşı alalım.
Anlattık ama bir tekrar alayım.
Maalesef öyle bir çaremiz yok.
Şey yok.
Ee,
Her taş, her sarılık e, bulaşıcı değildir.
her sarılık bulaşıcı değildir.
Evet.
Ee, kanaldaki taş e, temizlenirse bu bulaşıcı değildir. Bu karaciğerin hastalığıdır.
Evet.
Ee, safra kesesimizi alırsak ömür boyunca safrasız yaşayabilir miyiz?
Hı hı.
Saframız halen daha var. Başka?
O kadar herhalde.
Bildiğimiz bunlar.
<laughs> Evet, en çok gelenler bunlar.
Evet.
Peki Alkan, çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Ee, yıllar sonra gene beraber olduk. Bu bir programda da olsa.
Aynen. Mutlu oldum seninle oturduk konuştuğumuz için, sohbet ettiğimiz için.
Çok, <laughs> çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.